It's not a game, it's a rage thing.
Merhaba arkadaşlar. Bugün müzik kliplerinde kullanabileceğimiz bir efekt yapacağız. Bas efekti. Bunun için uygun bir müzik bulmanız yeterli. Ben bu müziği kullanacağım. Bu müzikte şuralarda basın daha yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben efekti buraya uygulayacağım. Bu efekti uygulayabilmek için öncelikle şuradan şu kısımdan sağ tıklayıp New Item ve bir Adjustment Layer oluşturuyoruz. Adjustment Layer oluşturmamızın sebebi biz efekti videomuza, ana videomuza değil sadece bir üst katmana uygulamak istiyoruz. Yoksa videonun tamamına uygulanmış olacak. Daha sonra bunu uygulamak istediğimiz süre boyunca kısaltıyoruz. Örneğin ben sadece şu kısımlara uygulamak istiyorum. Şuraya ve eşit bir hizaya getiriyorum. Şuradan şuraya. Daha sonra efekt paneline geliyorum. Buradan Directional Blur yazıyorum. Bunu alıp şöyle Adjustment Layer'a uyguluyoruz. Daha sonra efekt paneline geliyoruz. Buradan alt kısımdan gördüğünüz gibi Blur, bunun bulanıklığını arttırıyoruz bir kısım. Şöyle yüzde on beş on altı oranı benim için yeterli. Şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi. Şöyle efekti, tabi uzun efekti bütün kısmı uyguladı. Biz sadece belirli kısımlara uygulamak istiyoruz. Bunun için şöyle, bunun için Adjustment Layer'ın ilk karesine geliyoruz ve bir kare ileri gidiyoruz, kesiyoruz. Bir kare daha ileri gidiyoruz, kesiyoruz. Bir kare daha ve bunu katman bitene kadar tekrarlıyoruz. Daha sonra şöyle bir kare bırakıyoruz, ikinci kareyi siliyoruz. Üçüncüyü bırakıyoruz, dördüncüyü siliyoruz. Böyle bir boşluk olacak şekilde silmeler yapıyoruz. Şimdi izliyoruz. Göreceksiniz efekt daha kaliteli, daha güzel olacak. Görüyorsunuz. Bir daha. Ve bu efekt, bu bas müziğin birçok kısmında tekrarlıyor. Şöyle gösterelim. Şuralarda gördüğünüz gibi sık sık tekrarlıyor. Bunu aynı şekilde buralarda uygulamak istiyorum. Bunu yapmak için tekrar aynı işlemleri yapmamıza gerek yok. Şuradan hepsini seçiyoruz. Alta basılı tutuyoruz klavyeden ve sürüklüyoruz. Kopyasını oluşturduk. Bir daha seçiyoruz. Alta basılı tutuyoruz ve sürüklüyoruz. Şöyle. Bir daha alta basılı tutuyoruz ve sürüklüyoruz. Ve şimdi bir daha efektimizi izliyoruz. Birçok yere uyguladık. Daha güzel görünecektir.
It's not a game, it's a rage thing.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünlük böyle bir müzik klipleri için güzel bir efekt yaptık. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Destek olmak adına abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
It's not a game. It's a rage thing.